Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Hobi bahçemden, kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, 2 gündür bahçeye uğramadım. Bugün de günlerden çarşamba. 2 günde ıspanaklar böyle olmuş arkadaşlar. Hemen uzamışlar. Şöyle uzayanları alayım. Bakar mısınız? Çok güzel. 2 günde büyümüşler. Bu çok değişik arkadaşlar bu ıspanağın tohumu. Bunu ben internetten aldım. Evet, Allah izin verirse bu sene memleketime gidersem ıspanak tohumunu ziraattan, memleketimden alacağım. Bir sene almıştım. Çok güzeldi, bereketliydi. İnşallah bu yılda öyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle koyayım da bunların saplarını, elim bir tanesinde arkadaşlar kamera olmasa hem temizleyip hem de sepete atıyorum. Kamera olduğu için böyle tek elimden toplayıp sonra ayıklayacağım inşallah. Evet, bunun böreği, gözlemesi süper olur. Çünkü çok tazecik. Evet, bugün sabah bahçedeyim arkadaşlar. Trafik yok. <laughs> Sabah saati. Şu an saat 10. Ebrar'ı okula bıraktım. Geldim bahçeye. Evet arkadaşlar, sepeti doldurdum. Elhamdülillah. İlk süftahımı yaptım. Evet. Bahçem gelincik otundan da çok bereketli. Ekmiş gibi diyeceğim. Gerçi hep tohumlarını atıyorum arkadaşlar. Tohumluk bırakıyorum bahçeye. Bu gelinciklerin tohumlarını atıyorum. Bu gelincikler kendiliğinden çıkıyor. Evet, biraz da bunlardan toplayıp dondurucuya atacağım. Ispanağın içinde de hep yeni yeni, daha yeni yeni fideler de çıkıyor. Çok bereketli maşallah. Bu arkadaşlar bunun bulgurlu, pirinçli yemeği oluyor. Böreği oluyor, kavurması oluyor, yumurtalısı oluyor. Yani istediğin her şeyi yapabiliyorsun bundan. Çok da lezzetli, ıspanak gibi oluyor aynı. Evet, birazcık da şöyle gelincik otu toplayacağım arkadaşlar. Çok güzel, tazecik arkadaşlar.
Bunları tek elimle topladığım için ayıklayarak toplayamıyorum. Şimdi toplayıp tabii ki poşetime koymadan bahçede temizleyeceğim. Şöyle. Evet, şu kalsın. Böyle bahçede bahçemi süslesin arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. Beni nereden izliyorsunuz değerli arkadaşlar? Nereden izlediğinizi videomun altına yazarsanız çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlarım oldu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada bu akşam inşallah Ramazan-ı Şerif'e kalkacağız. Herkesin Ramazan-ı Şerif'ini en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Allah'ım hayırlısıyla tutabilmeyi nasip eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerif'i bizden razı eylesin. Kurban olduğum Allah tekrar tekrar nasip eylesin. Allah'ım tutma kolaylığı nasip eylesin inşallah. Çalışanların da yar ve yardımcısı olsun. İnşallah ben de Ramazan boyunca gece çalışacağım. Gece yemeği vereceğim. İnşallah bulaşıklarımı falan yıkayacağım. Gece bulaşıklarımı. Akşam 12'de gideceğim inşallah arkadaşlar. Sabah 8'de de çıkış yapacağım. Rabbim hakkımda hayırlısını eylesin inşallah. Evet. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Kurban olduğum Allah'ım bizler için neler yaratıyor. Toprağa at yeter ki Rabbim birini vermese birini veriyor arkadaşlar. Yeter ki toprağın bakımını yap. Kurban olduğum Allah veriyor bir şekilde. Şöyle şöyle otlar var ama bunlar ne biliyorum? Bunlar bilmiyorum arkadaşlar. Yenmiyor herhalde. Şunları da şöyle gördüklerimi çıkarayım. Buraları inşallah hayırlısıyla bir kazabilsem. Şunlara da sütlen diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunlardan ilaç mı yaparlar? Herhalde bir şeye faydası varmış ama yani ben bunları zararlı <laughs> olarak görüyorum. Bahçede üremesini istemiyorum. Gördüklerimi de yoluyorum.
Evet. Bu da yaz otu. Buna sirken otu diyorlar arkadaşlar. Yazın daha çok oluyor. Bu da ıspanak gibi oluyor tadı. Evet, bir tane sarı çiçek açmış. Şöyle bir taraftan da otları temizliyorum. Evet arkadaşlar. Şuna eşek helvası diyorlar. Bizim köyde bunun adı sütlü kavuk. Sütlü kavuk deriz. Bunu almayacağım. Sadece çıkartacağım. Bırakacağım. Şöyle otlar. Yerin kuvvetini almasın bunlar. Belki bunlar da yeniliyordur, bilmiyorum bunların. Yakından göstereyim de arkadaşlar. Bunu bilen varsa videomun altına yazsın. Yeniliyor mu, yenilmiyor mu? Bundan da süt çıkıyor. Bakar mısınız? Benim bahçede bundan da çok oluyor. Tabii ki yeniliyor mu, yenilmiyor mu bilmiyorum. Biraz da yabani marula benziyor. Acı marula benziyor arkadaşlar. Evet. Ama yeniliyor mu, yenilmiyor mu bilmiyorum. Evet, burada da böyle kıvırcık, kıvırcığın dibinde gelincik otu. Evet, videom fazla uzatmayayım arkadaşlar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrar Ramazan-ı Şerifimizi en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.